Merhaba değerli arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube videom. Bu videoda dinlediğiniz müziğin etkinliğini nasıl Discord'da gösterebilirsiniz, bunu anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi Spotify'da bu özellik hali hazırda var ve arkadaşlarımız dinledikleri müzikleri Discord'da gösterebiliyorlar. Ama YouTube müzik için bu durum öyle değil, yapamıyoruz yani. Yapsak bile tam detaylı bir şekilde çıkmıyor. Bu videomda size nasıl izlediğiniz etkinliği ya da YouTube'da dinlediğiniz müziği şöyle güzel detaylı bir şekilde Discord'da gösterebileceğiniz hakkında bilgi vereceğim, anlatacağım. Değerli dostlar, videoya geçmeden önce videomu beğendiyseniz bir abonelik bir de like atabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Beni desteklerseniz çok hoşuma gider. Haydi videoya geçelim. Evet değerli arkadaşlar, bu istediğimiz şeyi yapabilmek için Premid Extension'dan yararlanacağız. Bunu Opera'ya da ekleyebilirsiniz, Chrome'a da ekleyebilirsiniz. Ben Opera'ya ekleyerek size göstermek istiyorum. Alta koyacağım linkten ya da Google'a direkt Premid Extension yazarak çıkan ilk sayfada Chrome'dan ekleyebiliyorsunuz. Buraya girerek uzantı ekle deyip Opera'ya ekliyoruz ya da Chrome'a, artık hangisini kullanıyorsanız. Şimdi gördüğünüz gibi ben ekledim. Şöyle pin'e basalım. Buraya gelsin. Bunu yükleyeceğiz şimdi. İlk başta link Discord diyor. Discord'umuzu bağlamamız gerekiyor. Link Discord'a tıklayalım dostlar. Buradaki yetkilendir diyoruz. Tarayıcımızdan okuyup Discord'a aktaracak. Çok güzel bir uygulama. Ben şayet sevdim. Activate Setting, Activate falan filan. Buraya sonraki deyip geçebilirsiniz. Start diyeyim, başlatın direkt. Tamam, başladı gördüğünüz gibi. Buraya sabit dedik. Şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle Opera'yı ya da Chrome'u komple kapatıyorsunuz. Opera'dan çık diyorsunuz. Ve tekrar başlatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, kurulum bitirdikten sonra Premid uygulamasına tıklıyoruz. Burada yapmamız gereken birkaç ayar var YouTube Müzik için. YouTube Müzik için tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Show Song in Status diyor. Bunu açmanız gerekiyor. Bunu açmazsanız durumunuz YouTube Müzik dinliyor olarak kalır. Bunu açtığınız zaman direkt durumunuzda müziğin adı yazacaktır. Bunu açmayı unutmayın. Etkinliğin güzel gözükmesi için bunu açmanız gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. YouTube etkinliğini nasıl Discord durumunda gösterebileceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Umarım hepiniz yapabilirsiniz. Yapamayan olursa yorumlarda belirtirse yapamadık diye yardımcı olmaya çalışacağım yorumlarda arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube videomdu. O yüzden like'larınız ve yorumlarınız benim için çok değerli. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.